Ne yapıyorsun? Çağan, sen ne yapıyorsun? Gak gak mı varmış anneciğim orada? Aa, Çağan Yiğit Ali kitap okuyor. Gel bakalım. Gak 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 mı anneciğim? Kaç bu Çağan? Biri gösterir misin bana Yiğit Ali, sen kaç yaşındasın? Aferin sana. Ha, ellerini mi temizleyelim? Tamam, ellerini temizleyeceğiz şimdi, bir dakika. Yiğit Ali, sarı balon nerede?
Baba.
Sarı balon. Aa, Çağan arabayla oynuyor. Hadi ellerimizi de temizleyelim, değil mi? Oo. Hadi gel, evet ellerimizi temizleyeceğiz. Hadi gel bebeğim.